Bir gün Yazılıkaya'nın sırrı çözüldüğünde insanlık tarihinde yeni bir sayfa açılacak. Yazılıkaya, Kral Midas'ın şehri. Tanrıça Kibele'nin kutsal şehri. Yazılıkaya, sırrı keşfedilmemiş uygarlığın bilinmeyen cenneti. Bozkır'ın ortasında dev bir anıt. Olağanüstü etkileyici. Tüm çağların en zengin kralı burada yaşadı. Kral Midas'ın kenti. Bugünkü adıyla Yazılıkaya. Yazılıkaya bir Frig kenti. Hitit kültüründen de kalıntılar saklar. Yazılıkaya'nın öyküsü M.Ö. 1200'lere dayanır. Krallığın merkezi Polatlı yakınlarındaki Yassıhöyük yani Gordion'dur. Mita, Pessinus, Midaeum, Dorilaeum, Justinianopolis, Kakobokone Eskişehir sınırları içinde kalan önemli Frig şehirleridir. Yazılıkaya, Eskişehir'in yaklaşık 80 kilometre güneyinde. Dağlık Frigya ya da Sağlıklı Frigya olarak da bilinen bu antik kent, 1315 metre yükseklikteki bir tepe üzerine kurulmuş. Akropol'ün eteğinde Midas anıtı karşılar sizi. Volkanik bir kaya üzerine yerleşik bu anıtın yüksekliği 17 metre, genişliği 16,5 metredir. Anıtın 3 yazıttan oluşan işlenmiş yüzeyi ise 280 metrekaredir. Henüz çözülmemiş bu üç yazıt, güneşin ilk ışıklarıyla kızarır ve güneşin yükselmesiyle birlikte soluklaşır. Akropolü doğal kaya duvarları çevreler. Yeraltı merdivenleri, mezarlar, sunaklar, bitmemiş anıt, kül mezarlığı, antik yol ve dünyanın en büyük sarnıçları.
Felix anıtının bütün mimari özelliklerini işte burada görürsünüz. Ve tanrıların buluştuğu yer. 3 metre yükseklikteki bu tapınakların üzerine Hitit sanatçıları M.Ö. 13. yüzyılda tanrı kabartmaları işlemişler. Taşların üzerinde sol tarafta tanrılar, sağ tarafta tanrıçalar bekler sizi. Hititlerin fırtına tanrısıyla güneş tanrısının karşılaşmasını resmeden kabartmalar vardır. Burası da küçük yazılıkaya anıtı. Kaya üzerine işlenmiş bu anıt, Midas anıtına benzerliğiyle dikkat çeker. Bitmemiş anıtı yapan ustaların elinden çıktığı bilinir. Anıt, çam kozalakları, palmet motifleri ve ancak gün ışığında fark edilebilen hayvan figürleriyle süslenmiştir. Yazılıkaya'nın her yeri tarihin izleriyle doludur. Orada taşın rengi başka, rüzgarın esintisi farklıdır. Çok uzaklardan flüt sesi duyar gibi olursunuz. Size Midas'ı anımsatır. Yazısı tam olarak çözülemediği için bütün gizini kendine saklayan yazılıkaya bir gün tarihi değiştirebilir. O gün gelip sırlar çözüldüğünde yeni öykülerimiz, yeni kahramanlarımız ve yeni dünyalarımız olacak.